Değerli dostlar, merhabalar. İkinci programımıza tekrar hoş geldiniz. Geçen hafta geçen programı yapmış olduk, birinci programı yapmış olduk. Şimdi ikinci programla tekrar karşınızdayız. İsmail Hocam hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk Musa Hocam. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Bir programı yapmış olduk. Onun iç huzuruyla birlikte ikinci program hazırlandık ve ikinci programla tekrar izleyicilerimizin karşısındayız. Umarız herkese faydalı bir program olmuştur ve bundan sonraki programları yine faydalı bir şekilde sürdürürüz.
Ben bir itirafta bulunmak istiyorum. İlk programda biraz heyecanlıydım ama bitirince rahatladım. Şu an biraz daha rahatım diyebilirim.
Evet, aynı heyecan bende de vardı. Normalde eğitimlerimiz, seminerlerimiz işte 1 saat veya 1,5 saatlik programlar şeklinde oluyor. Ama bu programı daha kısa tutmayı hedefledik. 25 dakikada bitirelim dedik. O 25 dakikalık süreye de alışacağız diye umut ediyoruz. Evet, kıymetli dostlar, geçen hafta bir ilişkiyi yıkıma götüren faktörlerin ilkinden başlamıştık. Eleştiri konusunu işlemiştik. Eleştiri dediğimizde kişinin şikayetlerini eşinin eksikliği üzerinden ifade etmesi, eşinin kişiliğine yönelik bir saldırı olarak algılanması şeklinde tarif etmiştik. Mesela şu örneği vermiştik. Akşam yemeği hazırlayıp eşini bekleyen hanımefendi evde beklerken eşi geç geliyor, kapıyı açıyor. Kapıyı açtığında kullandığı ifade, hep geç geliyorsun. Yemeği hazırlıyorum, yemekler hep soğumuş oluyor. Soğuk yemek yemek zorunda kalmış oluyoruz. Bu ifadeden geç gelen eş kişiliğine bir saldırı olarak algılamış oluyor bu ifadeleri ve sonuçta kendisi de savunmaya geçmiş oluyor. Ne oluyor savunmaya geçtiğinde? İlişkideki iletişim kanalları tıkanmış oluyor. İletişim kanalları tıkandığında çözüm daha uzağa gitmiş oluyor. Çözümü daha uzakta görmüş oluyoruz. Peki bunun sonucunda nasıl bir panzehir uygulayabiliriz bu iletişim kanallarını açmak için? Eleştirinin karşılığında değerli dostlar yumuşak başlangıç diyoruz. Nedir bu yumuşak başlangıç? Olayı söylüyoruz. Hangi olay durumunda ne hissettiğimizi söylüyoruz daha sonra ve neye ihtiyacımız olduğunu söylüyoruz. Çok basit. Olay ne? Eşin eve geç gelmesi veya başka bir örnekte diğer eşin aşağıda işte ne bileyim ben arabada yukarıdan gelecek olan eşini beklemesi. Olayı söylüyorum. Olay, Geç gelmen. Diyorum ki geç geldiğinde, eve geç geldiğinde kendimi değersiz hissediyorum. Sonra neyi söylüyorum? Neye ihtiyacım olduğunu. Geç kalacaksan en azından telefon açmana ihtiyacım var. Geç gelebileceğini bilmeye ihtiyacım var. Ki ona göre hazırlığımı yapayım, ona göre bekleyeyim, ona göre zamanımı hazırlamış olayım. Bu konunun oturmuş olması çok önemli değerli arkadaşlar. Çünkü iletişim kanalları tıkansın istemiyoruz. İletişim kanalları açık olsun istiyoruz. Ve iletişimde yaşanabilecek aksaklıkların tamiri için adım atılmasını beklemiş oluyoruz. İsmail Hocam, ilave edeceğiniz başka şeyler var mı?
Var hocam. Şöyle söyleyeyim. Size bir soru sorayım ben. Bir insanın öğrenmesi gereken ilk dil hangisidir?
Aa, harika bir soru. İlk dil. <laughs> Çocuk konuşmaya başlıyor. Konuşmaya başlamadan önce neyi öğrenmiş oluyor aslında? Dünyada sadece kendisi var. Annesi bile kendisinin bir uzantısı. Yani evet hocam,
Ana dili diyorsunuz, öyle mi? Ana dili diye soruyorlar ben bunu sorduğum zaman. Bir kişinin dünyada öğrenmesi gereken ilk dil tatlı dil olmalı diye düşünüyorum. Bu geçen hafta bahsettiğimiz konu bu konuyla ilgili aslında. Siz eğer ben dilini kullanmış olursanız tatlı bir dil öğrenmiş oluyorsunuz. Karşınızdakini incitmeyen, acıtmayan, bunu rencide etmeyen, üzmeyen, suçlamayan bir dili olmuş oluyor. Ben bu programlarımız vesilesiyle dinleyicilerimize, seyircilerimize bu dili öğretebilirsek çok güzel bir şey başarmış olacağımızı düşünüyorum. Şu anlamda ben kendi görüştüğüm danışanlarla da ilk yaptığım şeylerden bir tanesi bu ben dili ve sen dili kavramını öğretmek oluyor. Çünkü ben dili ve sen diliyle kullanmayı öğrendiğiniz zaman yerine göre, zamanına göre ilişkilerde bahsettiğiniz şekilde çözüme yönelik yollar açılmış oluyor. Sen dilini kullandığınız zaman tıkanıklıklar meydana gelmiş oluyor. Nasıl ki bir yabancı dil öğrendiğimiz zaman kendimiz birçok şey kazanıyoruz, da ne bileyim maaşımız artıyor ya da yeni ülkelere gittiğimizde sıkıntı yaşamadan rahat rahat gezebiliyoruz, tozabiliyoruz.
değer katmış oluyoruz kendimize.
Değer katmış oluyoruz. Aynı şekilde ben dilini öğrenmek de kişinin hem kendisiyle hem eşiyle hem ailesiyle olan ilişkilerine çok pozitif bir katkı sağlamış oluyor.
Ben dili derken neyi kastediyorsunuz hocam? Ben dili böyle hani biraz bencillik gibi falan da kokuyor gibi hissediyorum ben. Nasıl anlatırsınız? Nasıl otursun kafamıza ben dili?
Ben dili dediğimiz zaman hani geçen hafta da değinmiştim. İnsanlar ben, ene, bencillik falan gibi algılıyorlar. Değil. Burada ben dilinden kastettiğimiz benim yaşadığım duygular, benim düşündüğüm hisler, benim düşündüğüm düşünceler, benim hislerim neler, karşı tarafa bunu ifade etmiş oluyorum. Mesela sen dilinde
Orada ne var? Yani suçlama yok. Sen, sen, sen değil de benim hissettiklerim, benim duygularım böyle.
evet.
Beni anla.
Evet.
Sen dili karşınızdakini tarif eden bir dildir. Ve genelde sen dili karşınızdakini suçladığınız zaman ya da olumsuz özelliklerini dile getireceğiniz zaman kullanıldığı için karşınızdaki kişi bundan çok ciddi anlamda rahatsız olur. Mesela çiftlerde, eşler arasında çok sık kullanılan bir cümle vardır. Sen bana böyle dedin ya da sen bana şöyle dedin. Burada ne var? Bakın sen dili var. Halbuki burada muhatabımızın ilk vereceği tepki nedir? Sen bana şöyle dedin dediğiniz zaman hayır ben öyle demedim. Onun yerine peki ne kullanmamız lazım? Şunu dediğini duydum derseniz şayet muhatabınız şunu diyecektir. Yanlış duymuşsun. Bakın savunmaya geçmedi. Eylemi yapan kim? Sensin. Yanlış duymuşsun. Ya da şunu diyecektir. Hayır ben onu demek istemedim, şunu demek istedim diyecektir. Ama suçlandığını hissetmeden bunu yapacaktır. Mesela bir başka örnek vereyim. Çok saygısızca konuşuyorsun, benimle böyle konuşamazsın dediniz mesela muhatabınıza. Onun yerine kullanmamız gereken dil hangisi olmalı? Ben diliyle bunu ifade edecek olursak, bana saygı duymadığını düşünüyorum derseniz bakın karşınızdakini suçlamamış oldunuz. Ve ya da şunu diyebilirsiniz, konuşma biçimin beni üzüyor, benimle böyle konuştuğun zaman öfkeleniyorum dediğiniz zaman mesela öfkeleniyorum, yani sen öfkelendirmiyorsun ama ben öfkeleniyorum gibi cümlenin yükünü kişi kendisi almış oluyor. Karşı tarafa yüklememiş oluyor. O yüzden çok önemli bir dil.
Evet, karşı tarafı suçlamamış oluyor.
Evet.
Ben bendekini tarif ediyorum, bendekini izah ediyorum olmuş oluyor.
Hı hı.
Evet.
Aynen.
Kıymetli dostlar, burada bizim asıl meselemiz var olan veya olması muhtemel problemlere çözüm üretmek. Çözümde de şuraya bakıyoruz. Odaklanacağımız nokta bizim müdahale edebileceğimiz, değiştirebileceğimiz alan olmalı. Benim değiştirebileceğim alanın dışındakilere hedefimi gösterdiğim zaman zaten değiştiremeyeceğim alan. Dolayısıyla orayla alakalı hiçbir değişiklik yapamayacağım. Bu da boşuna emek sarf etmiş olmama neden olacak. Boşuna enerji tüketmiş olmama neden olacak. Hiçbir şey de değiştiremeyeceğim. Değiştireceğim yegane alan var kıymetli dostlar. Kendi elimin uzattığı, elimle uzanabildiğim, dokunabildiğim, müdahale edebildiğim alan. Dolayısıyla buradaki en yakın alan kendim. Ben öncelikle sadece ve sadece kendimi değiştirebilirim. Veya şöyle de söyleyebilirim. Değişime kendimden başlayabilirim. Karşı tarafın bile değişmesini istiyorsam burada değişim yine önce benden başlıyor. Benden başladığı için İsmail Hocam çok güzel tarif etti. Ben dilinden başlıyorum. Ben dilinde değişmeye başlamış oluyorum. Kendimi anlatıyorum. Kendi hissettiklerimi, kendi duygularımı, kendi beklentilerimi anlatmış oluyorum. Evet İsmail Hocam, neler ilave etmek istersiniz?
Musa Hocam, marketten alışveriş yapıp eve geldiğinizde bazen almış olduğunuz bir ürünle ilgili eşiniz mutlaka eleştiride bulunduğu durumlar olmuştur, yaşamışsınızdır. Mesela bunun üzerinden genelde ailelerde çok sık yaşanan bir örnek olduğu için bir örnekle isterseniz gidelim.
Evet.
Diyelim ki markete gittiniz, peynir aldınız, eve geldiniz ama peynir bozukmuş. Eşiniz bunu fark etti, peynirin bozuk olduğunu. Bunu nasıl ifade edersiniz? Mesela peynirin bozuk olduğunu fark eden sizsiniz, peynir alan eşiniz. Mesela eşinizin bozuk olduğunu ifade etmeniz lazım.
Normalde nasıl fark ederim?
Bu dile getirmeniz lazım. Nasıl ifade edersiniz? Mesela siz.
Yani normalde şöyle peyniri gösteririm.
Ne dersiniz?
Bu ne?
<laughs> Bakmadım kullanma tarihine.
Ala ala bunu mu aldın? Burada son kullanma tarihine bakmadın mı? Dedik. Ne hissetti karşı taraf?
Karşı taraf suçlandığını hisseder. Ya da mesela ya bir de bunu genelleştirirseniz hep ile başlayan bir cümle kurarsanız ya hep de bozuk şey alıyorsun.
Evet.
Hep de dikkat etmiyorsun.
50 defa uyardım seni. Dedim ki arkadaş alırken bunun son kullanma tarihine bir bak. Yine burada. Yine bozuk bir şey almışsın.
Evet. İşte burada ne oluyor?
Evet.
Sen dilini kullanmış oluyorsunuz. Mesela bozuk peynir almışsın, son kullanma tarihine bakmadın mı gibi her türlü ifade sen dili. Burada olması gereken dil ne peki? Peynir bozuk çıktı. Bu kadar basit bakın.
Bu kadar. Bu kadar.
Peynir, senin bir suçun yok. Peynir bozuk çıktı. Bunu dediğiniz zaman karşı taraf suçlanmadığı için savunmaya geçmeyecektir. Ama öbür türlü ne olacak? Bundan sonra sen aldığım hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Sen de zaten seni memnun etmek çok zor falan gibi kısır bir döngü.
Beğenmiyorsan git kendin al arkadaş. O kadar ben akşama kadar çalıştım, yoruldum, didindim.
Evet.
Peynir aldım geldim. Sen bir de bunun son kullanma tarihi çok yaklaşmış. Bundan bahsediyorsun bana dedik. Dolayısıyla ne oldu? Çözüm olmadı. Bizim derdimiz ne? Çözüm olması. Çözüm olmasını istiyorsak önce benden başlamamız lazım. İsmail Hocam, şöyle örnek veriyorum ben bazen danışanlarıma. Şimdi alıştığımız bir tarzımız var, alıştığımız bir yöntemimiz var, alıştığımız bir dilimiz var. Bu dili kullanıyoruz. Bu dili kullandığımız zaman da problemimizin çözülmediğinde farkına varıyoruz. Diyorum ki doktora gittiniz. Doktor size bir ilaç verdi. İlacın adını söylemeyeyim. Herhangi bir ilaç verdi. İşte başınız ağrıyordu. Başınızın ağrısıyla alakalı bir ilaç verdi. Bu ilacı aldınız, kullanmaya başladınız. Bir gün, iki gün, üç gün. 3 gün kullandınız ama başınızın ağrısı geçmedi. Kullanmaya devam eder misiniz? Diyelim devam ettiniz. Bir hafta kullandınız. Hadi 2 hafta kullandınız. 2 hafta sonra kontrole gittiniz. Başınızın ağrısı geçmedi. Ne yaparsınız kontrol edersiniz ki ben bu ilacı kullandım ama bu ilaç bana fayda vermedi. Bu ilacı değiştirmemiz lazım. Doktor da ona göre başka bir ilaç tavsiyesinde bulunur. Şimdi kendimize bu açıdan baktığımızda Aynı ilacı bir hafta kullanıyoruz, bir ay kullanıyoruz, 3 yıl kullanıyoruz. 10 yıldır evli, 10 yıldır aynı dili kullanıyorum. Görüyorum bir çözüm de olmuyor, bir değişim de olmuyor. Ve o zaman o dili, o ilacı, neyse o kullandığım yöntem, çözüm için kullandığım o yöntem, bu yöntemi değiştirmemiz lazım. İşte biz de size bu programda o kullandığımız yöntemle alakalı alternatif hangi yöntemleri kullanabiliriz, hangi dili kullanabiliriz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi hocamın bahsettiği mesele peynir aldı, oradan peynir işte bozuk geldi. Ben hangi dili kullandım? 50 kere söyledim ama hocam diyor yani. Kaç kere ben tarif ettim diyor. Ne yapılması gerektiğiyle alakalı. İşte bu adam böyle diyor yani. Tamam bu senin bir dilin, senin yöntemin, senin tarzın. 50 kere de söylemişsin. Demek ki böyle bu şekilde bu tarzda bir iletişim kullandığında çözüm olmuyor. O zaman biz de diyoruz ki ya arkadaş bu dili değiştir, bu yöntemi değiştir. Neyi tavsiye ediyoruz? Bunun yerine sen sen deyip karşı tarafın kişiliğine, karşı tarafın karakterine parmak uzatma. Sadece durumu anlat. Ya peynir kötüymüş ya da peynirin son kullanma tarihi gelmiş. Belki espriyle de bunu dediğinde karşı taraf savunmaya geçmeyecek. Aa, evet ya yine bakmayı unutmuşum. Bak yine oraya dikkat etmemişim. Bak ne oldu bu sefer? Olayı anlamak için daha fazla çaba sarf etmiş oldu. Daha fazla anlayışla yaklaşmış oldu. Ve emin olun aynı peyniri alan insan kimse bu hangi eşse hangi tarafsa daha fazla dikkat etmek için çaba sarf edecek. Ve kendini kötü hissetmeyecek, kendini yaralanmış hissetmeyecek. Sen kötüsün mesajını almış olmayacak. Evet İsmail Hocam, şöyle yapsak mı? Daha iyi oturması için, sen ben dilinin daha iyi oturması için ben size mesela ben diliyle ilgili bir cümle söylesem, siz de bunun karşılığında sen dili,
Şöyle, önce sen dili yanlışı gösterelim, sonra doğru gösterelim. Siz sen dili söyleyin.
tamam ben sen dilini söyleyeyim size, siz bana bunu ben diliyle çevirin.
Hı hı. Tamam.
İşte beni anlamıyorsun.
Beni anlamadığını düşünüyorum.
Evet, bunun yerine ne diyebiliriz? Beni anlamadığını düşünüyorsun. Peki beni dinlemiyorsun.
Dinlenilmediğimi düşünüyorum. Bakın cümlenin yükünü siz alıyorsunuz.
Evet. Evet. Beni küçümsüyorsun.
Beni küçümsediğini düşünüyorum ya da küçümsendiğimi düşünüyorum gibi.
Evet, dışarıdayız. İşte arkadaşlarla beraberiz. Arkadaşlarla beraberken işte bir masanın etrafındayız. Benimle çok fazla konuşmuyorsun. Arkadaşlarınla daha çok iletişim kuruyorsun. Bu durumda ben kendimi kötü hissediyorum eşlerden bir taraf olarak. Diyorum ki beni dışlıyorsun. Nasıl diyebilirim başka?
Doğrusu ben diliyle dışlandığımı hissediyorum ya da başkalarının yanındayken yalnız kaldığımı hissediyorum. Senin benim yanımda olmana ihtiyacım var. Yanımda olursan daha mutlu oluyorum gibi hep böyle pozitif kelimeler kullanarak karşımızdakinin ihtiyacımızı ifade etmiş olabiliriz.
O zaman nasıl hissetmiş olur? He, bunun neye ihtiyacı var, ne hissediyor dediğinde daha böyle bir sıcak bir ilişki kurmak için kendini daha hazır hisseder, daha istekli hisseder. Peki böyle kendimden çok istifade edildiğini, kullanılmış gibi olduğunu düşündüğüm zaman diyorum ki ya beni hep kullanıyorsun sen dedim.
Kullanıldığımı düşünüyorum. Doğru dil, ben dili, ben kullanıldığımı düşünüyorum gibi.
Evet. Yine mesela trafikteyiz, böyle çok hızlı araba kullanıyorsun, gerildim, yan tarafta karşı tarafta böyle patlayacak gibiyim, ağzımı açmamak için zor tutuyorum kendimi ama bir anda patlıyorum. Ya deli gibi araba kullanıyorsun be adam falan böyle dedim, ağzımdan çıktı.
Diyelim bunu bana dediniz, suçlanmış hissediyorum. Hayır, kullanmıyorum, yavaş sürüyorum, ben iyi biliyorum, iyi şoförüm gibi savunmaya geçerim. Bunun yerine olması gereken, kullanılması gereken doğru dil, hızlı gitmemden korkuyorum. Hızlı sürdüğün zaman endişeleniyorum derseniz, bakın gene bir ihtiyacınızı dile getirmiş oluyorsunuz. Ben diliyle konuşmuş oluyorsunuz.
Evet. Peki akşam eve geldim, işten geldim, yorgunum ve yarınla alakalı da hazırlıklar yapmam lazım. Aslında biraz desteğe de yardıma da ihtiyacım var. Sen de işlerini bitirmişsin ya da eş de diğer eş de işlerini bitirmiş, orada bekliyor. Ben oradan ya içimden böyle bir destek isteme, yardım isteme ihtiyacı hissediyorum ama kullandığım dil şu. Ya orada duruyorsun boş boş, 2 dakika gel bir yardım et, hiç yardım etmiyorsun.
Evet, güzel. Gene suçlamış oldunuz o zaman. Burada kullanılması gereken dil, gene ben diliyle ifade edecek olursak, sen yardım edince ben çok mutlu oluyorum derseniz ben diliyle kullanmış oluyorsunuz. Musa Hocam, zamanımız da daralıyor. Bu konuyla ilgili isterseniz ben bir kafamda birkaç soru var. Onları size yöneltmek istiyorum.
Evet.
Ama şöyle bir toparlayacak olursak, işte beni anlamıyorsun, anlaşılmadığımı düşünüyorum. Beni dinlemiyorsun, söylediklerimi söylediğini duyamıyorum gibi. Ya da beni küçümsüyorsun, küçümsendiğimi hissediyorum gibi hep ben diliyle kullandığımız zaman inanıyorum ki hem eşler arasındaki ilişkiler düzelecek hem de çocuklarımıza bakan yönüyle de onlar da bize bakarak hayatı modelliyorlar. Ben hep şunu söylüyorum. Bakın, bir çocuğun kaç tane ebeveyni vardır? Bir annesi, iki babası, üç, üçüncü ebeveyn kim biliyor musunuz? Anne babası arasındaki ilişki. Çocuklar anne babaları aralarındaki ilişkiye bakarak kendilerine şekil veriyorlar, düzen veriyorlar ya da öğrenme gerçekleştiriyorlar.
Evet, çok doğru. Çok doğru. Hocam bu noktada şöyle bir şey daha ben ilave etmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi biz bir şey anlatıyoruz. İnsanlara problemleriyle alakalı, ilişki problemleriyle, iletişim problemleriyle alakalı neler yapmaları gerektiğini anlatıyoruz. Bazen seminerlerde bu konuyu işlerken Hani hangi beklentiyle seminere geldiğini sorduğumuzda insanlar farklı beklentilerle gelebiliyorlar. Hani seminere geldiler ya da işte bu anlattığımız şeyleri dinlediler ve problemleri bundan sonra hemen çözülecekmiş gibi düşünüyor olabilirler. Kıymetli dostlar, her şeyin bir bedeli var. Değerli olan şeylerin bedeli daha ağır bedeller. Şimdi burada bir iletişim problemi veya herhangi başka bir problem de, yani işte çocuklarla alakalı problemlere de değinmiş olacağız. Burada sorumluluk tamamen size ait. Yani sizin emek göstermeniz, çaba sarf etmeniz lazım ki bu problem çözülmüş olsun. Ben şöyle söylüyorum. Bir şeyin değeri ne kadar pahalıysa, ne kadar kıymetliyse ona o kadar bedel ödeyin. Kıymetli dostlar, her şeyin bir bedeli var. Şimdi biz hani mutluluk diyoruz, huzur diyoruz. Mutluluk ve huzurun bedeli, değeri, kıymeti çok fazla. O zaman ona o kadar bedel ödemeniz lazım. Bunun için çalışma yapmanız lazım. Buna vakit ayırmanız lazım. Buna zaman ayırmanız lazım. Bunun için evet egzersiz yapmanız lazım. Antrenman yapmanız lazım. Bu konunun en doğrusunu, en iyisini, en uygun yöntemi öğrendikten sonra bu yöntemin, bu işte tarzın size oturması için antrenman yapmak lazım, alıştırma yapmak lazım ve zamanla bunun oturacağını bilmek lazım. Bu bir süreç, bir anda olup bitecek bir şey değil. Tamam öğrendim, tamam bundan sonra yapacağım deyince hemen yerleşmiyor. Bu süreci devam ettirmek lazım, pes etmemek lazım. Doğru mu İsmail Hocam?
Evet Musa Hocam. Musa Hocam, bazıları şunu diyor. Diyor ki hocam ben yapıcı eleştiri yapıyorum diyor. Sizce yapıcı eleştirici diye bir şey var mıdır?
Evet, yapıcı eleştiri. Şimdi eleştiri dediğimizde problem olan kısım şu. Ben karşı tarafın kişiliğine parmak sallıyorum. Diyorum ki sen bozuksun. Geçenki programda da örnek vermiştik. İşte kaportacı diyelim veya araba tamircisi diyelim. Araba gittiğinde hep problemi görmeye yönelik, onu ortaya çıkartmaya yönelik olan cümleler olmuş oluyor. Ve o da artık bir süre sonra hastalık haline geliyor. Artık hiçbir şeyde iyi göremiyorsunuz. Hep problemi arar hale geliyorsunuz. Bazen insan bunun farkına varmıyor ama karakteri bu şekilde oturmuş oluyor. Kişiliği bu şekilde oturmuş oluyor. Baktığı her şeyde orada acaba ne problem var? Acaba ne sıkıntı var? Bilinçli olmuyor bazen, bilinçsiz de oluyor bazen. Devamlı o problemi bulup ortaya çıkartıp karşı tarafa yansıtma gibi bir alışkanlığı olmuş oluyor. Dolayısıyla burada problemi çözmek değil mesele. Buradaki mesele bende problem yok, problem sende. Evet, şu anda iyi gitmeyen şeyler var ama bu iyi gitmeyen şeylerin kaynağı sensin. Problem sensin, bozuk sensin, ben değilim mesajı var. Dolayısıyla eleştiri de hani yapıcı eleştiri yapmak değil ki burada dert. Burada dert o problemi, o sıkıntıyı Karşı tarafla yüzleştirmek.
Yani her eleştiri acı vericidir diyoruz. Yapıcı eleştiri diye bir şey yoktur diyoruz.
Evet.
Doğru anladım değil mi? İfadeleri.
Evet, aynen hocam.
Evet. Peki Musa Hocam, bir kişide eleştiri yapmak kronik hale geldiyse, sürekli eleştiride bulunuyorsa bunun nedeni ne olabilir? Nereye bakmak lazım?
Evet, bunun iki kaynağı var İsmail Hocam. Bunlardan birincisi duygusal olarak karşılık vermeyen bir eş veya duygusal olarak karşılık alamayan bir eş olabilir. İkincisi ise daha derinlere gidiyor, daha içten geliyor. Tamamen bir kişinin hayatı içerisinde ortaya çıkan, özellikle çocuklukta gelişen kendine olan güvensizlikten kaynaklanmış olabiliyor. İşte diğer bir deyişle bir kişinin kendisini eleştirmesiyle başlamış oluyor. Sürekli eleştiren kişiler çocukluktan gelen güvensizlik ve yetersizlik duygularına sahiptir İsmail Hocam. Bu duygularını tatmin etmek için, bu güvensizlik ve yetersizlik duygularını tatmin etmek için de başka tarafları eleştirmeye başlıyor. Başka taraflarda problem bulmaya başlıyor ve hayatını bu şekilde devam ediyor. Bu da onun artık alışkanlık karakteri haline gelmiş oluyor diyebiliriz.
Yani eleştirilen büyüdüğünde de eleştiriyor. Kısaca doğru mu anladım?
Evet, evet.
Evet. Peki.
Küçükken hep eleştiri almıştır, hep işte yaptığı şeyler beğenilmemiştir, hep yaptığı şeylerle alakalı böyle bir tahkir görme olmuştur. Bu bir yara. Ya şu andaki davranışlarımızın birçoğunun sinyalleri aslında geçmişimizde, yaşadığımız çocukluğumuzda, oradaki yaşadığımız çocukluktaki gelişen kodlar bizi bırakmıyor, hayatımız boyunca devam ediyorlar. Bunu deyince şöyle bir hemen parantez açma ihtiyacı hissediyorum ben. Evet, geçmişimizde yaşadığımız o davranışların sonuçlarını şu anda yaşamaya devam ediyoruz. Ancak şu önemli bir nokta kıymetli dostlar, düzeltmek için, değişmek için, bu problemleri çözmek için hiçbir zaman geç değil ve her zaman bunun mutlaka bir çözümü var. Her zaman değişim için mutlaka bir değil, birden çok kapı var.
Peki bir kişi, eşlerden birisi ya da ikisi sürekli birbirlerini eleştiriyorsa bu durumdan nasıl kurtulacaklar? Bunun çözüm noktası nedir Musa Hocam?
Evet, eleştiriyle alakalı aslında programımızda da bahsetmiştik. Yumuşak başlangıç demiştik. Eleştiri dediğimizde karşı tarafın kişiliğine, altını çiziyorum, defalarca tekrar ediyorum. Kişiliğine yapılan saldırıydı. Yumuşak başlangıçta da verdiğimiz formül şu. Olayı söylüyoruz. Olay şu, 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 şu durumda ben şunları şunları hissediyorum ve aslında benim şuna ihtiyacım var. Olayı özetlemiş olduk. Bu şekilde gittiğimizde, kendimizi anlattığımızda, kendimizi ifade ettiğimizde ve neye ihtiyacımız olduğunu söylediğimizde karşı tarafın iletişim için olan o kanallarını açmış, bize daha yapıcı bakmasına fırsat vermiş oluyoruz.
Diyelim ki kendi içlerinde çözemediler. Bir uzman desteği almakta da fayda olduğunu ben düşünüyorum. Bazen şu oluyor, bir uzman çifte aynı olabiliyor.
Evet.
Aynanın karşısına geçip, aa bak demek ki buramda bu varmış, böyle bir hatam varmış, yanlışım varmış gibi. Bu da çok güzel olabiliyor. Evet Musa Hocam, daha bu konuyla ilgili soracağım sorular vardı ama süremizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Benim için güzel ve verimli bir program oldu diye düşünüyorum.
Evet.
Ben sizden de istifade ediyorum bu yönüyle. Umarım dinleyicilerimiz, seyircilerimiz de istifade ediyordur.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum. Seyircilerimize bir sonraki programda görüşmek üzere diyerek hayırlı günler diliyorum.
Evet. Keyifli bir söyleşi daha oldu İsmail Hocam. Karşılıklı ben de sizden çok istifade ediyorum. Bu oyunda size teşekkür ediyorum. Bir programın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın diyoruz.
Peki bir sonraki programımızda neye devam edeceğiz? İlişkileri yıkıma götüren faktörlerden ikincisini ele alacağız.
Evet.
Acaba ne ve çözüm noktası ne? Merakla bekliyorum. Görüşmek üzere.
Evet, bu merakla bir sonraki programı bekliyorum. Görüşmek üzere, saygılar, sağlıcakla kalın.